Kimliksizler. Hava desteğin yok. Yakalansan sahip çıkanın yok. Uğruna ölmeye geldin, vatanın yok.
Baba diyorum hep bu taş düşüyor. Ayrıca çok ağır. Niye o taşı hep yanında taşıyorsun?
Çünkü bu taş beni hafifletiyor. Unutmamak için taşıyorum.
Toprak Ali. Atak operasyonu efsanesi Toprak Ali. Efsane olmak zorunda kaldığın için üzgünüm Toprak Ali.
Neden çoban ateşleri?
Kendilerine çoban ateşi deme cüreti gösteren ihanet şebekelerinin karşısında artık çoban ateşleri var.
Devletin gücüyle devleti vurmaya çalışıyorlar.
İçimizde bir köstebek var. 6 aydır teknik takipten hiçbir şey çıkmadı. Hazır mısınız?
Ajanın kimliğinden nasıl emin olursun biliyor musun? Arkasında Yüce Türk milleti var.
Çoban Ateşleri tıpkı milli mücadelede olduğu gibi milis kalacak. Milletimiz için de milletimiz gibi davranacak.
Allah yar ve yardımcınız olsun. Amin. Burada gördüklerinin hepsi ölü. Ölüler bir daha ölmez.